Adam gönderdi hanımını hocaya vaaz dinlemeye. Hoca da bir vaaz etti kadın haklarından. Yemek yapmanıza lüzum yok dedi. Ev süpürmenize gerek yok dedi. Çocuğunu emzirmeye bile mecbur değilsin. Süt annesi tutmak zorunda falan. Kadın da dedi ulan bizim herif de bizi ırgat gibi kullanıyor ya. Bir de geldi eve. Hanım vaaz nasıldı? Çok hoştu dedi. Ne olacak? Benim ne haklarım varmış haberim yokmuş dedi. Hele bir anlat dedi. Yemek yapmasam olur, ev süpürmesem olur, elbiseni yıkamasam olur, efendim çocuk emzirmesem olur. Oho dedi. Adam da dedi vallahi hoca doğru söylemiş dedi. Ne var dedi. Hele sen şu odayı boşalt dedi. Niye dedi? Benim de bir evlenmeye daha hakkım var dedi. Yahu dedi hiç de şakadan anlamıyorsun dedi ya. Bir şaka yaptık dedi ya. Onun için şimdi kimse kimse de hak aramasın. Vallahi hak başına geldi mi herkesin birbirinden alacağı çıkar. İşi karıştırma. İslamiyet orta yolu söylüyor.